Merhaba arkadaşlar, beslenmemi hazırlıyoruz hep beraber. Şimdi meyve suyumu koyacağım.
Burada da pastamız var. Bir de salatalık ve biberimiz var.
Burada pastamız ve salatalık ve biberimiz var.
Biraz daha koyabiliriz istersen.
Biraz daha koyalım.
Tamam. Başka ne koyuyorsun kızım?
Arkadaşlar bu da bir kalem börek. Bazı anneler buna sigara börek diyor. Bu yanlış bir şey. Siz de buna kalem börek veya parmak börek diyor musunuz? Şimdi bu kalem börek koyalım.
Evet, doğru söylüyor kızım. Bunun adı kalem ya da parmak börek, değil mi?
Evet.
Çünkü diğer türlüsü kötü.
Ama annem biraz uzun yaptı bunu.
Evet, onu biraz uzun sardık. Çünkü yufkamızı direkt acele acele yaptık.
Evet. Çünkü biraz geç kaldım.
Böyle de güzel. Evet anneciğim. Diğerini de koy istersen.
Son bir tane daha şöyle koyacağım. Yeterli mi anne?
Bilmem, yeter. Doyar mısın?
Bence yeter.
Tamam, bir tane daha tam yeterli.
Yeter. Kapatalım mı? Evet arkadaşlar, beslenmemiz hazır.
Kapat aşkım. Evet anneciğim. Bunu da kapatalım.
Şimdi
Aferin.
kapatın. Bir de e, beslenme örtümüz var. Beslenmeyi serip üstünde yemeğimizi yiyoruz. Dökülür diye.
Evet.
Böyle koyuyorum. Fermuarı da kapatıyorum. Evet arkadaşlar.
Çatal kaşığını unuttun aşkım.
Çatal kaşığımı da koymayı unuttum.
<laughs> Onu sar istersen, peçeteye sar anneciğim.
Tamam.
İyice sar ki kirlenmesin.
Zaten sulumu da doldurmuştum. Hazır burada.
Tamam. Şimdi bir de video, giyinme videosu yapacaksın galiba.
Şimdi giyinme videosunu yapalım.
Tamam.